Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için karnabahar kızartması yapacağım. Bunun için güzelce karnabaharlarımı yıkadım. Tencereme koydum. Üstünü geçecek kadar su ekledim ve ben haşlarken limon sıkıyorum. Kokusu eve daha az yayılıyor hanımlar. Evet, biraz da tuz ekliyorum. Ve haşlamaya geçelim. Kaynadıktan sonra bir 10 dakika kadar haşlanmaları yeterli ama siz kontrol edin. Çok erimesinler karnabaharlar. Biraz diri olmaları gerekiyor. Evet, karnabaharımızı haşladık. Şimdi ben bir yumurta kırıyorum. Ve bir şişe soda. Evet. Geniş bir kaba yaptım ki soda taşıp etrafı batırmasın diye daha rahat karıştırırız hanımlar. Ve içine un ekleyeceğim. 7 kaşık kadar ekliyorum ama kıvamına bakalım. 3, 4. İnanın çok lezzetli oluyor. Artık mevsimi de yavaş yavaş geçiyor ve son karnabaharlarımızı kızartıyoruz. 6 ve 7. Şöyle yeterli olur. Evet, kıvam bu şekilde. Biraz da tuz atalım içine. Tuzsuz olmasın. Evet. İyice çırpalım. Unumuzda pütür kalmasın. Evet, oldular. Şimdi karnabaharlarımızı içine atalım. Evet, bir güzel yaptığımız harcımızı her tarafı gelecek şekilde bulayalım hanımlar. Evet. Bir yandan da tavamıza yağımızı koyup kızdıralım. Evet, yağımız da iyice ısındı ve şimdi kızartma tavamızın içine şu şekilde alalım. Her tarafı kızarana kadar kızartalım.
Evet, kızarmasını güzelce bekleyelim. Evet, her tarafını aynı şekilde çevire çevire kızartalım. Evet, kızaranları alıyorum artık. Çok güzel kızardılar. Evet, kızartmamızı bitirdik. Ben sarımsaklı yoğurt hazırladım bunun üstüne. İnanın hiç sevmeyen çocuklarınız bile bu tarifi yaptığınızda bayılarak yiyeceklerdir. Evet. Sofraların bir numarası olmaya aday bir tarif. Evet. Videomu beğendiyseniz abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Ben üstüne şu şekilde acıyı çok sevdiğimiz için pul biber ekliyorum. Evet. Afiyet olsun.